Fatma Asel ve Amine'nin Şeffaf Dünyası'ndan herkese günaydın arkadaşlar. Biz ablamızı kursa bıraktık. Amine ile de yürüyüş yaparak dönüş yaptık, değil mi Amine? <laughs> Biraz ayaklarımız açıldı, uykumuzu atmış olduk. Bakkalımıza böyle bir paket gelmiş. Curcuna adlı. <laughs> Merak ettik, aldık. Bakalım içinden ne çıkacak diye.
Anne.
Merak ediyor musun Amine?
Evet.
Açabilecek misin sen?
Açacağım.
Hadi aç bakalım. Bakalım Amine açacak bugün. Aç bakalım. Açıyor daha. Aferin sana. <laughs> Yardım edeyim şöyle. Hadi bakalım ne çıkacak. Ben de en az onlar kadar meraklıyım yalnız. Yani böyle şeyler gördüğümde çok merak ederim. Ne var? Bakayım. Ben de bakabilir miyim? Aa, bu da ne? Aa. Arkadaşlar böyle bir makara çıktı. Makaranın bu tarafı da boncuk dolu. Zannedersem bunu açıp herhalde boncukları çıkartıyoruz diye tahmin ediyorum.
Anne.
Böyle bir şey yani boncuk. Dikiş nakışla uğraşanların işine yarar anca. <laughs> Amine bakalım bakalım nasıl bir şey. Şöyle. <laughs> Aa evet, tamam. Aa harika. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. İlk defa çocuk oyuncağından, yani oyuncak çocuklar için yapılan bir şeyden böyle bir şey görüyorum. Gerçekten çok başarılı. Yani bununla ne yapmak istersen yap. İster bileklik yap, ister kolye yap. Gerçekten böyle bir şey çıkacağını hiç tahmin dahi etmiyordum. Görünce çok şaşırdım. <laughs>
Arkadaş bak.
Artık ablanla beraber yaparsınız bir şeyler, değil mi Amine? Ne yapıyorsun? Yalnız bayağı da bir uzun yani. Şöyle şu şekilde bayağı bir uzun boncuk.
Arkadaş bak.
<laughs>
Ay.
Arkadaşlar sizler de bizler gibi meraklı mısınız? Böyle gördüğünüz paketlerde ne var diye merak ediyor musunuz?
Ay.
Biz merak ettik aldık. Sonuç enteresan. Biz de şaşırdık çıkan sonuca. Ya ben aslında şey böyle çevirmeli bir şey diyerek tahmin ederek aldım. Bu şekilde bir boncuk, silindirli boncuk çıkacağı hiç aklıma gelmedi yani. Ama rengi de çok güzel. Şöyle göstereyim. Böyle. Gerçekten damla boncuk zannedersem bu.